Vildan nasıl?
Nasılsa nasıl. Tasası sana mı düştü?
Gerçekten merak ettim. Çok mu zor yani iyi demek, iyi olacak demek, doğru düzgün cevap vermek? Başka türlü davranamıyorsun değil mi teyze? Bununla var oluyorsun. Böyle insanları ezerek hayatta kalıyorsun. Gerçekten senin için çok üzülüyorum.
Kusura bakma. Sinirlerim çok bozuk. Vildan hiç iyi değil.
Nasıl iyi değil? Ne dedi ki doktor?
Kızım mutsuz. Vildan hayata küstü. İyi değil Gülsüm. İki evladımın da hayatlarını mahvettim.
Böyle konuşma.
Yalan mı? Ne direttiysem onu yaşadılar. Bir gün olsun yüzlerine gülmedim. Vildan haklı. Umutlarını çaldım onların. Hayatlarını çaldım. Hala da burunlarından getiriyorum.
Bundan sonra iyi ol teyze. Sev. Onlar da seni sever.
Senden bir şey istiyorum.
Tabii.
Bana Abidin'i getir Gülsüm.
Anlamadım.
O seni seviyor. Seni dinler. Gel dersen gelir. Annen çok pişman oldu da kızımı kaybetmek üzereyim. Oğlumu da kaybetmek istemiyorum.
Handan Hanım, hemen gelmeniz lazım.
Ne oldu?
Özge odaya kendini kilitledi. Ne dediysem açmıyor.
Ah, gel gel.
Tamam tamam. Sakin ol.
Burada da yok ya.
Şş, gel bakalım sen. Gel buraya. Hesap ver bakalım.
Ne hesabı verecekmişim ya?
Bak bir de bilmiyormuş gibi. Teyzeme fotoğrafları sen verdin değil mi?
Neden bahsediyorsun? Ne, ne fotoğrafı?
Bana bak. Sakın beni aptal yerine koymaya kalkma. Sen geldiğimden beri bana bir gıcık oluyordun zaten. Eline fırsat geçer geçmez gittin yetiştirdin. Ama kızım var ya, çok yanlış adama çattın. Ben bunu senin yanına koymam. Bunu o kalın kafana sok.
Bak bir halt yemişsin belli. Kendi kuyunu kazmışsın. Acısını başkalarından çıkarmaya kalkma.
Seni var ya.
Hülya.
Bırak da işimi yapayım.
Ben sana yapacağımı bilirim.
Özgeciğim. Anneannesinin bir taneciği. Hadi aç kapıyı bebeğim, aç.
Gidin, hiçbirinizi istemiyorum.
Ama böyle olmaz ki. Hadi bebeğim.
Özge bak, e, yemek yiyeceğiz biz ama ben sensiz yemek istemiyorum.
Gidin, çıkmayacağım, istemiyorum.
Özge, Özge.
Yedek anahtarı da bulamadım.
Özgeciğim, Özgeciğim duyuyor musun bizi? Tatlım.
Gidin, hiçbirinizi istemiyorum.
Özge?
Kilitledi kendini. Açmıyor. Ne yaptıysak açmıyor.
Hay Allah. Özgeciğim. Minnoş, ben geldim. Konuşmak ister misin biraz? Tamam, o zaman sen istemiyorsan biz gidelim. Seni yalnız bırakalım. Tamam. Hadi bay bay.
İyi misin bebeğim? Ha, iyi misin? Gel.
Aslı ablam kalsın.
Tamam, olur. O zaman ben geleyim. Siz bize biraz müsaade eder misiniz?
Tabii.
Hadi gel. Kalsın kalsın, biraz hava alsın içerisi, gel. Atla. Hadi. Tam gitti herkes. Uyku mu kaçtı? Hadi bakalım biraz sütünü de iç. Bak Hülya ablan getirmiş.
İçmeyeceğim.
Peki. Nasıl istiyorsan.
Bebekler süt içer. Ben bebek değilim.
Öyle miymiş? Peki tamam. İçme.
Senin karnında da bebek var. Ben biliyorum.
Biliyor musun? Nereden biliyorsun bakalım?
Karnına dokunabilir miyim?
<laughs> Dokunabilirsin tabii ki. Orada mıymış?
Burada mı?
Evet.
Çok küçük.
Evet, çok küçük.
Ben ona ablalık yaparım.
Yaparsın tabii.
Bebeklerimi de veririm.
Of.
Tabii kızsa.
Bilmiyoruz daha. Kız mı erkek mi?
Masal da okurum.
Okursun tabii ki.
Babam çok bilmezdi ama annem kitaptan okurdu.
Sen de okursun. Olur mu?
Alır.
Ah.
Al bir konuşabilir miyiz?
Şimdi değil.
Peki anlat bakalım bana, kendini odana niye kapadın?
Annem yok diye.
Annen yok diye. Özge sen çok akıllı bir kızsın. Annen hastanede. İyileşince de geri dönecek.
Annem öldü, bana söylemiyorlar. Öldü işte, öldü.
Ne demek öldü? Olur mu öyle şey Özge? Aa, aşk olsun. Annen hasta, hastanede iyileştiği zaman da gelecek. Uyuyacak, uyanacak, gelecek. Ben doktorum, bana da mı inanmıyorsun? Ha?
O zaman gidelim yanına. Öbür doktorlarla konuş. Göstersinler bana annemi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.